Merhaba, bugün bayat ekmekle harika bir börek tarifim var. iki tane yumurtamızı çırpalım. Üzerine bir su bardağı yoğurt, aynı bardakla yarım su bardağı su, yoğurt ziyan olmasın. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Karıştıralım. Ardından iki yemek kaşığı lor peyniri, iki tutam kıyılmış maydanoz, yarım tatlı kaşığına yakın tuz, pul biber. Sosum bu kadar. Karıştıralım. Bu tarifte bir ekmeğe yakın bayat ekmek kullanacağım. İstediğiniz büyüklükte ekmekleri doğrayabilirsiniz. Yapımı oldukça pratik, tadı da harika bir lezzet oluyor. Bu tarifle evde kalan bayat ekmekleri değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde karışmaya başlayalım. Bütün ekmekler ıslansın. Evdeki malzemelerle harika bir bayat ekmek böreği oluyor. Bu tarifi siz de mutlaka denemelisiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum büyük borcama ekmekleri boşaltıyorum ve kaşığın tersiyle düzeltiyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri hafif kızarana kadar pişiriyorum. Böreğin fırından çıktı. Üzerine kaşar rendesi serpiştiriyorum. Ve çok az kırmızı toz biber. Tekrar kaşarlar eriyene kadar fırına gönderiyorum. Böreğin fırından çıktı. Harika gözüküyor. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Bu böreği hazırlamak beş dakikanızı almıyor. Çayın yanına evdeki bayat ekmeklerle harika bir börek oluyor. Bu tarifi isterseniz tavada da hazırlayabilirsiniz. Tavada da çok kolay oluyor. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Ben kare olarak dilimledim. Bir dilimini size yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde çok harika bir şekilde pişiyor. Kıvamı, dokusu, yumuşaklığı bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanala abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.